Oynuyorum.
A. Last player. One enemy. Clutch.
<laughs>
One enemy remaining.
Haydi bakalım, yardım A'ya longa, şuradan operatöre bir tane tık attım, bir tane operatöre.
Be faster.
Ona da attık bir tane.
Not your fault. Uh. Healing every need.
One enemy remaining.
Four. My ultimate.
A.
Allah işimizi attık. <laughs> Bu nasıl mouse? Selam arkadaşlar, bugün ucuz, orta ve pahalı mouse'larla Valorant oynayacağım. Bu mouse'ların arasındaki farklar ne, fiyatlarına göre neler değişiyor, bunları merak ettiğim için böyle bir şey yapmak istedim. Mouse'ları saymam gerekirse bu mouse S G M X yedi Glorious Model O Wireless, bu kablosuz hali arkadaşlar. Dangle'a takacağım birazdan, şarjda şu anda. Ve tabii ki şu anda aktif olarak kullandığım W L Mouse B altı X Mini'm var. Bu üç mouse'un arasındaki farklar ne, fiyatlarına göre neler değişiyor, nasıl bir hissiyatları var, bunları çok merak ettiğim için oynayalım dedim. O zaman mouse'lardan oyun oynarken bahsedeceğim. Maçlarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik ucuz mouse'umuzda. Orta fiyatlı ve pahalı mouse'umuz kenarda duruyor. Oynarken size mouse'dan da biraz bahsedeceğim. Oy, dink attık. İsmi bir kere mouse'umuzun S G M X yedi arkadaşlar. Everest'in bir mouse'u. Fiyatı yaklaşık iki yüz elli üç yüz T L arasında sıfır fiyatı bulunabiliyor internette. Onun dışında ağırlığı yaklaşık beş yüz altmış gram yazıyor internette.
Careful here.
Yani ciddili bir ağır bir mouse. <laughs> Abi yok. Evet, mouse'umuz arkadaşlar dediğim gibi beş yüz altmış gram, çok ağır bir mouse. İnternette yazan bu şekilde. Ve tasarımı yüzünden gördüğünüz gibi bu şekilde parmakları koymalık bir yer olduğu için mouse'un üstüne parmaklarınızı yapıştırıp oynamanız gerekiyor. Ve claw tarzı bir tutuşu olduğu için benim parmaklarımın, ben mouse'u pençe şeklinde tutup oynadığım için mouse bana hiç uygun değil. Tabii ki mouse'la flick atamıyorsunuz. Mouse bir anda kapatıyor kendini abi. Hareket edemiyorsunuz. Çünkü lazer bir op optiğe sahip. Gördüğünüz gibi bakın mousepad'de de lazer yansıyor. Bu şekilde olduğu için tabii ucuz fiyatlı bir mouse olduğu için bunlar gayet normal. Ama bayağı güçlü, bayağı eski bir mouse. Benim bayağı çok eskiden aldığım bir mouse. Gaming adı altında üretilmiş ucuz mouse'lardan biri ama aşırı ağır ve flick atmak <laughs> olmadığı için tabii ki zor. Bir de tabii premium bir mouse'a alıştığım için bununla oynamak çok daha zor geliyor şu an bana. Ama elimden geleni yapacağım.
B.
Spike'ı düşürdük.
Last player standing.
Abi <laughs> oynamaya çalışacağım, zor, çok zor geliyor. Bu arada yeni setle oynuyoruz arkadaşlar. Yeni set çekilişimiz var size özel. Onunla da videonun ilerleyen kısımlarından bahsedeceğim. Çekilişe katılmayı sakın unutmayın. Bak çok tatlı bir çekiliş ayarladık. Karşı takım ne yapıyor abi? Dağınık oynuyorlar biraz. İkinci rounddayız, biz hala kill alamadık.
You will not kill my ally.
Evet, galiba A'ya koşuyorlar. <laughs> Mouse'u kaldıra kaldıra döndürüyorum çünkü flick atamıyorum dediğim gibi. Hızlı dönemediğimiz için yavaş yavaş döndürerek hareket etmeye çalışıyorum.
Nailed.
Birinci killimizi aldık.
Last player standing.
Abi yok, kontrol etmek çok zor.
Spike planted.
Mouse'u kontrol etmek çok zor.
Skedaddle.
Dur alışacağım ama.
Refreshing.
Alışacağım. Bu maç boyu alışacağım ben bu mouse'a. Dediğim gibi çekilişimiz var. Videonun ilerleyen kısmından da ondan da bahsedeceğim abi. Çekilişe sakın katılmayı unutmayın.
Just let them try.
Bir kişiye yeni seti on bir bin V P'yi veriyoruz totalde. dört kişiye de Battle Pass veriyoruz. Yani toplamda beş kazanımız olacak. Katılmayı kesinlikle unutmayın efendim. Böyle oyunumuzun sesini azıcık atalım.
Okay, we know the drill.
Tamam, Vandalımızı aldık. Gel.
Stick to your roles and we'll crush it.
Gel bakayım, gel şimdi gel.
Kanka bu adamlar ne bok yemini. Biri B'de hala.
Spike down C.
Reyna C'de.
Bombayı düşürdük.
Raze B'deydi.
Mouse çok garip, mouse çok garip, mouse çok garip.
One enemy remaining.
Bomba bende ne? Abi mouse'u tutamıyorum ya. Tutamıyorum mouse'u. Şöyle oynamak lazım, tutamıyorum öyle. Bak.
Enemy C. thirty seconds left.
Here. Last one down.
Vurduk onu da. üç killimizi aldık. Çok güzel. <laughs> Çok güzel abi. <laughs> Alışıyorum. Yavaş yavaş alışıyorum mouse'a. S G M X yedi'mdir o benim ya. O benim bir tanemdir. üç yüz T L'lik gaming mouse'tur ya. Bak. Ama bir de keşke yavaş yavaş değil de hızlı dönmemiz olsa ya. Bak çok hafif hızlı dönebiliyorsunuz bu. Ama flick atmaya çalışırsanız kalıyor mouse. Ekrana bak. Kaldı.
Yikes.
Spike planted. One enemy remaining.
Alışıyorum.
C tarafında galiba.
Öldü. Evet, bir üç kill daha aldık arkadaşlar. yedi kill olduk. Alışmaya başladım yavaş yavaş. Şimdi bir de operatör aldım yerden. Bakayım. Bakayım bir de sniper oynayalım hocam. Bir de sniper patlatalım. Ama nereye gitsem tersine gelirlerse <laughs> dönemiyorum. Dur. Heh. Nereye gitsem tersine geliyorlar.
Ne,
Last player standing.
Abi koşa koşa geldi ya. Dönülmüyor ki kanka. Duydum adamı da dönemiyorum ki. Adamı duydum Stairs'tan yardırdığını. Vandal'a devam abi. Vandal'a devam, Vandal'a devam. Çünkü yok olmuyor. <laughs> Dö- dönemiyoruz operatörle, flick de atamıyoruz. Biz Vandal'la yavaş yavaş şöyle tık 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 minik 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 gameplay'ler atarak oynarız. Bu arada bu seri arkadaşlar hoşunuza giderse like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Farklı ekipmanların da ucuz orta pahalı serisini yapmak istiyorum. Tabi bu sizin ilginize bağlı. Bu tarz videolar hoşunuza giderse lütfen abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. Sonrasında hangi ekipmanı istediğinizde yazabilirsiniz tabi. Adamlar geliyor, bir saniye.
Blocking sight.
Abi <laughs>
What one of these? Give me those back.
iki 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 daha var, iki daha var. Tabi mouse'u da çok kötülemiyorum arkadaşlar. Hani bu bütçeye bu mouse gayet okey. Hani ağırlık sadece bence biraz da ağır.
ne oldu orada?
Hani daha hafif mouse'lar da bulunabilir.
Stay alive.
Sen Immortal mısın? Immo, Immo.
Hı hı.
Önceki sezonun dedim.
Evet evet önceki sezon Immortal.
Şunlar anasını bir sikiyor.
Kanka ucuz mouse'la Valorant oynuyorum da.
Ha şey challenge falan mı?
Evet. Diğeri de site'da lan.
One enemy remaining.
No way, we're the same.
Nice, güzel, vurduk. Vurduk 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 vurduk. Aa, dönemiyorum.
I'm out of here. Team Ace.
Tamam, sakiniz sakiniz abi, alıyoruz. on kill olduk, on kill olduk, çok iyi. Dediğim gibi arkadaşlar bu seri hoşunuza gidiyorsa like atmayı lütfen unutmayın. Farklı ekipmanla işte kulaklıktır, mousepad'dir, e, klavyedir, bunlarla da içeriği yapmak istiyorum. Hani ucuz klavye, pahalı klavye, ucuz kulaklık, pahalı kulaklık. Ne tarz farkları var? Ben de çok merak ediyorum zaten. Hem de içeriye dökmek keyifli olur diye
Carrier is killed.
Spike down A.
düşünüyorum.
Last player standing.
Solda iki var.
I got the spike.
Reyna nerede acaba?
One enemy remaining.
Three.
Abi çok zor ya.
Clutch.
<laughs>
Nice one.
Get out.
Çok zor ya oynamak. Bu nasıl mouse? Güzel clutch da aldık. bir ve dört attık abi. Çok iyi. Let's go, let's go.
Neon Vandal da atabilirim kanka.
Everest'tir ya. Everest'in gücüdür ya.
Over there.
S G M X yedinin gücüdür. Bu arada arkadaşlar hiçbir mouse'la işbirliğim falan yok yani. Öyle reklam falan düşünmeyin.
Go, go, go!
Tamamen kendimde olan mouse'larla yaptığım bir içerik.
Ağaca baktınız mı?
Our spike carrier is killed.
Kanka ağacı ağaçta.
Spike down A. Last player standing. One enemy remaining.
Stay down. I got the spike. Spike planted. My ult's ready.
Smoke atayım mı?
Yok yok. Dur. Flash'la dönemedim.
No peeking.
Clutch.
<laughs> Alıyorum alıyorum alıştım.
Evet.
Oh, back hurt.
Let's go. Flash'ı kıramayacağımı düşündüğüm için arkadaşlar oraya dönüp tekrar buraya döneceğim için saklanayım dedim Flash'tan, öyle oynadım. <laughs> Adam da çıkmış spottan ama sıkıntı yok, aldık. Kapıyı açtım.
Reloading. Healer down.
Helal.
Öldür onu, bir tane daha var herhalde.
No peeking.
Backside var mı bir tane daha?
Ugh.
Oğlum adam helal. Backside backside bir tane daha backside.
Here. Spike planted. My ult is ready.
Nice be. Abi dönemiyorum ki, dönemiyorum ki.
Dropping smokes. Get out of my way.
Oh, vurdum.
I work.
Hadi beyler maçı döndürdük. Hadi let's go beyler, hadi maç döndü beyler, let's go.
One enemy remaining.
Şimdi gel şimdi geldi.
Aa. Arkadaşlar alıştım şu an mouse'u, hani kötülemiyorum tabii ki. Ucuz bir mouse olduğu için dediğim gibi bu fiyatlara bu olay oluyor.
What do we learn by fighting ourselves?
Ve alışınca gerçekten ikili oyunlar falan döndürebildim. Gördüğünüz gibi daha yeni tık tık hem Reyna'ya hem Jett'e atabildim yani. Alışınca biraz daha iyi gidiyor. Öldü.
There you are, you little shit.
Hadi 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 takım hadi.
I'm out of here. No peeking.
Konuşuruz.
Ooh.
Açıyorum, kapıyı açtım, dikkat edin, yakın shotgun falan oynuyor. Abi flash'a dönemiyorum, dönemiyorum.
Reloading. Drop in a smoke. Enemy kill.
Have one of these.
Var.
Reloading.
Ulan çok yoruldum mouse'la oyun oynarken ya. <laughs> Hadi abi on bir on oldu, hadi. Hadi comeback'imizi atıyoruz.
No peeking.
Başardık comeback atmayı.
Show me a target.
Reloading. Night night.
Öldü. Oğlum alıştım ha. Derken.
Clutch.
Helal be sana. <laughs> Eline sağlık.
I have a reputation to maintain.
Attackers win.
Evet arkadaşlar, ucuz mouse'umuzla oyunumuzu bitirdik. Vallahi ona ikiden de comeback attık. Değişik bir maç oldu. Sonradan girebildim oyuna çünkü mouse'a hiç alışık değilim dediğim gibi. Çok çok eskiden oynuyordum mouse'la ama dört entry çıkarmayı başarmışız. Mouse'da şundan bahsedebilirim. Mouse çok ağır. Gerçekten hani oynarken yoruyor. Onun dışında tutuş tarzı tek bir tane, tasarımı yüzünden bu şekilde tutabiliyorsunuz. Ağırlığı var. Sensörü lazer olduğu için bu şekilde oynayabiliyorsunuz. Hani flick atmamanız lazım. Yavaş oynamanız lazım. Bir tık bu özgüven kırıyor. Hani özgüvenli hissedemiyorsunuz oyun oynarken. O zaman gelin çekilişimizden bahsedelim. Sonrasında da orta fiyatlı mouse'umuza geçelim.
Bu arada arkadaşlar yeni sette tabii ki sponsorumuz olan Pinerya'dan alıyoruz. Türkiye'nin en ucuz V P sitesi olan Pinerya'dan hızlıca Valorant Point'e giriyoruz. Bize bakiye yüklemesi yaptılar sağ olsunlar. Hemen buradan on bir bin V P'yi alıyoruz. Satın ala bastık. Sepetimize ekliyoruz. Sepetimize geliyoruz efendim. Bakiye ile öde diyoruz. Evet arkadaşlar, V P'miz geldi. Hemen buradan V P'mizi kopyalıyoruz. Oyuna geçelim. Evet, oyunumuza geçtik. Hemen kopyaladığımız yere tık atıyoruz abi. Ne oluyor? Heh, buradan geldik, tıp yazdık. on bir bin V P'miz geldi. Hemen setimizi alalım. Setimiz dokuz bin dokuz yüz V P bildiğiniz gibi. Zaten seti çoğu içerik üreticisinden gördünüz artık. Hemen setimizi alıyoruz. Ve tabii ki sizi de unutmadık. Evet arkadaşlar, sizlere özelde bir kişiye yeni seti, dört kişiye de Battle Pass'i hediye ettiğimiz bir çekiliş hazırladık. Çekilişe katılmak için açıklamaya bıraktığım referans linkinden siteye önce kayıt oluyorsunuz. Sonrasında çekilişler kısmına tıklıyorsunuz. Burada çekilişler kısmı var. Çekilişlere tıkladıktan sonra benim burada bir kişiye yeni set, dört kişiye Battle Pass Nothing V P çekilişini görebilirsiniz. Buradan çekilişe katıla basarak katılıyorsunuz. Hepinize bol şans. Aa, ben çekilişi beklemeyeceğim, V P alacağım diyorsanız da Valorant'a gelip Valorant Points'ten buradan en ucuz V P'leri alabilirsiniz efendim. Pinerya'ya da sponsorlukları için teşekkür ederiz. Hadi videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, çekilişimizden bahsedip orta fiyatlı mouse'umuza geçtik.
Oh, I'm so ashamed. Pobre de me.
Glorious Modelo Wireless modeli.
How will I live with myself?
Şu şekilde bir dongle'ı bulunmakta arkadaşlar. Buna bağlayıp oynayabiliyorsunuz. Tabi kablolu da oynayabiliyorsunuz. İsterseniz kabloyu buraya takıyorsunuz. Mouse'a takıp kablolu bir şekilde de oynayabiliyorsunuz. Hemen ilk deneyimi söyleyeceğim. Abi S G M'den sonra inanılmaz rahat geldi. Çünkü kendisi altmış dokuz gram. Tam sekiz kat daha hafif bir mouse. Benim ikinci mouse'um kendisi. Şöyle söyleyeyim. Kendisinin fiyatı kablolu hali arkadaşlar bin iki yüz lira falan. Glorious Modelo onun kablolu hali. Wireless hali de şu anda galiba iki bin beş yüze falan satılıyor. Bu fiyatlarda bir fiyat aralığı var. Kablolu hali kablosuz halinden, yani şu an kullandığım wireless modelinden iki gram daha hafif. Çünkü içerisinde batarya yok. Abi çok hafif. İnanılmaz hafif. Bir kere her türlü tutuş tarzına uygun tasarımı sayesinde.
Oh,
Şu rahatlığıma bir bakar mısınız? Şu rahatlığa bir bak.
you're done. Three souls.
Over there.
Oh.
Ace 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 ace.
One enemy remaining.
Ah, yetmiş vurmuşum. Evet, üç vurduk daha ilk rounddan çünkü aşırı rahat arkadaşlar.
They were not
Yani gerçekten aşırı rahat. Bir de S G M'nin ağırlığının dışında böyle çok daha hafif olması aşırı rahat ettiriyor sizi. Tabi tutuş tarzlarına da uygun olduğu için ben şu şekilde tuttuğum için mouse'u arkadaşlar S G M bana hiç uygun değil. Çünkü böyle tutmak zorundasınız mouse'u. Yaymak zorundasınız elinizi mouse'un üstüne. Şu anda çok daha rahatım yani. Şunu diyeyim, bence pahalı ve orta fiyatlı mouse arasında bu kadar uçuk fark olmayacak. Ucuz ve orta mouse'un arasında inanılmaz bir fark var arkadaşlar. Hani şu an mesela istediğim gibi flick atabiliyorum, dönebiliyorum. Bak şeye vurdum. Dongle'a dur vurdum dönerken. Çünkü hiçbir takılma, hiçbir problem yok. Sensörünü tam olarak detaylı bilmiyorum ama lazer bir sensör değil.
Poor rich. You're nothing. My ult ready.
One enemy remaining.
<laughs> Çok iyi, aşırı rahatım şu an ya. Aşırı rahatım abi. Sadece mouse'umuz arkadaşlar, şu orta tuşunu kırdım ben.
Even only looks composed.
Ve burası çalışmıyor. <laughs> Dediğim gibi bin iki yüz liraya bulabileceğiniz gayet orta fiyatlı ve tertemiz mouse yani. Benim V L mouse'tan önceki mouse'um buydu arkadaşlar. Bununla oynuyordum. Tabi V L mouse'u çok hayal ettiğim için, ulaşmak istediğim için almıştım. Ama onun dışında böyle Glorious da iyidir ya. Glorious bir tanedir. Kendisi bana çok turnuva kazandırttı zamanında yani. Karşı takım B'ye gelmez oldu. Bu arada gerçekten arkadaşlar ekipmanlar hakkında böyle videolar yapmamı isterseniz lütfen like ve yorum atın.
Spike down A.
Çünkü ilginize bağlı olarak yapacağım ben bunu. Kanala abone değilseniz abone olursanız da çok çok mutlu olurum efendim.
One enemy remaining. Flawless.
<coughs> O yüzden şimdi like tuşuna basarsan tert olur. Bu arada her akşam da Kick'te yayındayım arkadaşlar. Bir yandan da Radiant'a kasıyoruz. Kick'te yayında beraber ranked atıyoruz. Sohbet muhabbet ediyoruz. beş ve beş etkinliği yaptık. Hafta sonu bir tane tatlı bir etkinliğimiz oldu. Bayağı katılan oldu. Çok sağ olun bu arada. Katılan herkese de buradan selam olsun. Gelmek isterseniz açıklamaya ve altta şu anda yazdım arkadaşlar. Kick'e gelebilirsiniz efendim. Bol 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 takılıyoruz oralarda. Daha üçüncü round'dan sekiz kill olmuşuz. Yani çok rahatım ya.
Blind. Are mine.
Anam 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 anam.
See nothing.
Hemen teknik özelliklerine de bahsedeyim arkadaşlar. Kendisi altmış dokuz gram, şöyle delikli bir yapıya sahip. Deliklerden rahatsız olan varsa çok seveceğini sanmıyorum. Özellikle böyle delik fobisi olan falan insanlar var. Hiç hoşlarına gitmiyor yani. Delikleri sayesinde ama bu kadar hafif. Sonrasında neyden bahsedebilirim? Tutuş tarzı olarak her türlü tarza daha uygun bir mouse. Optiğini dediğim gibi sensörünü tam bilmiyorum, hakim değilim ama altında şöyle bir açma kapama tuşu ve D P I renklerinin tuşu var.
Much as this world hurt me, it's mine.
Mouse hakkında başka bir şey söyleyemem herhalde. Hani çok da reklam yapıyor gibi olmayayım arkadaşlar öyle. Mouse'lar sadece benim önceden kullandığım mouse'lar. O yüzden tanıtıyorum böyle ufak ufak. Bilgi sahibi de olun diye efendim. Orta fiyatlı mouse'umuz da bu şekilde. Biraz daha oynayalım, bir akalım bakalım şu mouse'la. Çünkü ucuz mouse'dan sonra şu an ilaç ya şu an bu mouse'u kullanmak. Ciddili ilaç yani. Odaklandım dur. Lurkluyorum galiba şu an. Karşıda tareti olan bir çar var ama giriyorlar gibi. Girdiler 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 girdiler. Tık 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 atacağım. Tık.
Spike down A.
Tık.
You need to.
One enemy remaining.
Gekko A F K olabilir mi? Allah! Arkadaşlar mesela şu şundan bahsedebilirim. Benim kullandığım şu anki mouse mini bir model olduğu için, küçük bir model olduğu için sadece şu anda bu mouse bana alıştığım için mini bir mouse'a şu anda biraz da büyük ve kaba geliyor. O da tabii ki benim mini bir mouse'a alışmamdan dolayı. Yoksa yani mouse standart boyutlarda bir mouse. Ben sadece ekstra küçük bir mouse kullandığım için öyle hissediyorum. Bir tek benim için dezavantajı o diyebilirim şu anda yani. Galiba ağlalar beyler. Hemen şunu vurduk bir tane şöyle. Tık,
Still in sight.
Spike planted.
flash'ımızı attık. Yürüyoruz abi, lamba duyduk. Reyna'yı orada gördük.
One down.
Jett'i de vurduk.
One enemy remaining.
My ult cutting their vision.
Tık şuraya bir tane flash.
Blocking sight.
Şöyle bir tane bastık.
Blocking sight. Last.
Ne yaptık lan?
Spike down A.
See nothing.
Blind fool.
One enemy remaining.
Ama beyler o adam yürümesin ya beyler.
Cutting their vision. Embarrassing.
E çık artık be reis.
Three souls.
Ace mi?
One enemy remaining.
Lan ace atacaktım ya kanka. Bir salın da ace atayım ya.
Spike down B.
yüz sekiz. Lan yine gitti. Ace gitti. Ucundan gitti ya kanka ya.
Spike down A.
Ah! Karşısı F F verdi lan.
Defenders win.
Elinize sağlık.
Someone else will clean up.
Karşıya F F verdirttik. Valla bence yeterli test etmek için mouse'u. Yeterli süre oynadığımızı düşünüyorum. Zaten gayet kaliteli bir mouse arkadaşlar. Çok da rahat ettim S G M'den sonra. Çünkü dediğim gibi çok hafif, çok rahattı. Mouse'u kullanmak, altmış dokuz gram bir mouse kullanmak çok daha hafif ve rahat. Tabi ağır mouse seven var. O yüzden S G M'yi de hoşuna giden insanlar olabilir. Ama tabi teknik özellikleri sebebiyle hoşunuza gitmeyebilir. Çünkü sensörü, optiği falan biraz sıkıntılı. Çünkü ucuz bir mouse arkadaşlar. Yani bunu kabul etmek lazım. iki yüz üç yüz liraya bir mouse alıyorsak bunları da biliyor olmamız lazım. O zaman gelin pahalı mouse'a geçelim. Evet arkadaşlar, geldik pahalı mouse'umuza. Pahalı mouse'umuzun ismi W L Mouse BeastX Mini. Dediğim gibi şu anda fiyatı galiba yedi bin T L falan. Bayağı bir mouse için pahalı bir fiyat, evet farkındayım. Ama benim bayağı uzun zamandır hayalini kurduğum bir mouse olduğu için alma kararı almıştım. Ve gayet memnunum. Ee, şöyle mini bir modelde küçücük bir yapıya sahip. Şöyle avucumun içinde anca sığıyor yani, küçük. Ee, şöyle delikli yapıda, bayağı her yeri delikli. Teknik özelliklerinden bahsetmem gerekirse sekiz bin hertz'e kadar çıkıyor. Ee, Glorious'tan bahsettiğimi bilmiyorum. Glorious bin hertz. Bunun kaç hertz olduğunu bilmiyorum. Araştırmadım daha çok. Ee, eğer araştırırsam editteyken yazarım hocam. Bulabilirsem hertzini daha doğrusu. otuz dört gram. Çok hafif, aşırı hafif bir mouse. Yani at oyna top gibi. Bunun dışında ne diyebilirim? Mouse arkadaşlar plastik değil bu arada. Magnezyum. Metal yani. Ama öyle sert bir metal de değil. Hani abi metalse nasıl otuz dört gram ya falan diyebilirsiniz. Hafif bir metalden yapıldığı için. Biz adam vuramadık hiç. Heh.
One enemy remaining.
Bayağı premium bir mouse diyeyim arkadaşlar, öyle anlayın yani. Hafif sekiz bin hertz'e kadar çıkıyor. Yani batarya ömürlerini kıyaslamak gerekirse galiba Glorious daha çok dayanıyordu. Onu da yine editte yazayım. Yani her türlü teknik özelliğini de bilmek isterseniz haberiniz olsun efendim. Zaten yaklaşık bir yıl olacak neredeyse herhalde. Bu mouse'u uzun zamandır kullanıyorum. Bu mouse hakkında şikayetler de arkadaşlar şuralarında delik olması ve parmaklarım buraya işte giriyor abi ben oynayamıyorum falan. Hani şikayet edenler genelde bu yüzden etmiş. Hani delikli yapısını şikayet etmişler sağ ve solun. Onun için de şu anda W L Mouse deliksiz modelini de üretmiş arkadaşlar. Kenarları deliksiz halde de bulabiliyorsunuz mouse'u. Ama dediğim gibi ultra böyle aşırı hafif bir mouse olduğu için kimisinin de hoşuna gitmiyor. Hani ben bu kadar mouse, hafif mouse kullanmak istemiyorum diyenler de oluyor. Biz buy da atmadık ha. Öyle oynuyoruz.
O zaman gelin şu mouse'un da bir tadını çıkaralım agalar. Yani bir oynayalım. Gameplay atalım bakalım iyice. Karşı F F vermezse yine. Glorious için biraz hızlı bitti maç ama bence yeterli bir anlatım da yaptım. Gameplay de yaptım. Gayet okeydi. dokuz roundda yirmi kill almışız. Yani daha nasıl anlatayım mouse'un kaliteyi efendim. Ha bu arada bunun dangle'ı da arkadaşlar şöyle kedili.
Let's kill this competition.
Buna takıyorsunuz kabloyu. Bununla oynuyorsunuz wireless olarak. Buna taktığınızda sekiz bin hertz'e kadar çıkıyor dangle'a taktığınızda. Dediğim gibi arkadaşlar ne demiştim ya, ucuz mouse'la orta fiyatlı mouse arasında böyle uçuk fark var. Ama Glorious'la bunun arasında uçuk bir fark yok. Sadece işte teknik özellikler ve hafiflik olarak diyebilirim. Hani sekiz bin hertz olayı var. Onun dışında hafif olarak, hafiflik olarak yarı ağırlığında, evet o altmış dokuz gramdı, bu otuz dört gram. Tam yarısı ağırlığında. Daha hafif bir mouse. Yani bu tarz şeylerde farklılık var. Biraz daha konfor işi aslında bu mouse'u almak.
One enemy remaining.
Who?
Hani daha rahat edebilmek için alıp kullanabileceğiniz bir mouse diyebilirim. Hani konfor işi, biraz zevk işi arkadaşlar bu mouse. Onun dışında Glorious'la öyle devasa farkları yok. Bir de bu mouse'un arkadaşlar herhangi bir renklendirmesi yok. Tamamen sade, R G B'si falan içinde yok. Sadece şarj ederken burada kırmızı yeşil ışık yanıyor içeride. Onun dışında öyle bir renklendirmesi yok yani.
Stay safe.
Diğerlerinde R G B var ama bunda öyle bir renk seçeneğiniz yok. Haberiniz olsun efendim.
One enemy remaining.
Stay down. My ult's ready.
Abi aşırı rahatım ya şu an optik olarak falan, yani o kadar rahat hissettiriyor ki mouse.
Reloading.
O zaman bir de Outlaw oynayalım. Yeni Sniper oynayalım. Bakalım. Karşıda full armorlar var ama bir deneyelim. Hem de sette Outlaw'ı da görmüş olun. Abi F F geldi.
Let's fly.
Attackers win.
F F geldi ya. F F verdiler. Niye F F veriyorsunuz kanka? Oynayalım işte ya. Hemen hızlıca bir maç daha giriyorum aga. <laughs> Evet arkadaşlar, pahalı mouse'umuzla devam ediyoruz. Lotus geldi yine. Şansımıza balımıza Lotus geldi. Hemen Lotus'la devam abi. Şuradan bir tane pikimizi atalım. E, çünkü çok az oynayabildik. Dedim bir maç daha girelim. Biraz daha tanıtayım en azından mouse'u ve gameplay'ini.
Placing sentry. Enemy spotted A. Yikes.
Geldim backside'e vurdum. Kafamıza atlıyor ya.
Uh, uh.
E, ilk round'dan bir kill alıp kafamıza da Raze'in klasiğini yedik. Ha, kafamıza yememiş. dört tane body atmış.
Forge us a path, Sky.
Nasıl atmış lan dört body'ye?
I'll be right behind.
Mouse'dan zaten bahsettim arkadaşlar. Şu an biraz daha oynayıp salacağım. Galiba maçı bitirmem bile yani o kadar uzun süre tutmam. Çünkü mouse hakkında yeterli bilgiyi verdim ve birazcık daha gameplay atıp salarım büyük ihtimal.
Turret out.
Tık attım kafasına.
See ya. One down. Enemy
Abi bak şimdi Glorious'la bunun arasında gerçekten öyle devasa farklar yok. Ya baktığın zaman sadece hafiflik. Yani maçın baş, Pearl maçında da bahsettim. Hafiflik ve boyut olarak fark var. Yani öyle sekiz bin hertz'dir.
Placing sentry.
Teknik özelliklerde birkaç farklılık var tabii ki fiyatına bağlı olarak. Ama ucuz mouse ve orta mouse arasındaki o uçurumsal fark yok. Yani cidden o kadar uçurumsal bir fark göremezsiniz bu mouse'la Glorious arasında.
Night night.
Tabii ki teknik olarak çok daha profesyonel, çok daha premium bir mouse.
Drop in a smoke.
Bu ne?
One enemy remaining.
Funky kendine geldi. Ya takım da iyi abi. Ace Mace atamadık ya. dört vurduk iki defa şeyde Glorious'ta oynarken Reyna'yla.
Stay clean. Better got to be good. Dangerous.
Ama Ace atamadık. Ace çıkmadı ya. Hay bakalım girdim. Aa Longa şuradan operatöre bir tane. Tık attım bir tane operatöre.
Be faster.
Tık.
Here. Drop your fault.
Ona da attık bir tane.
You had your fun.
Üçü de vurdun.
My turn.
Altılı ace mi geliyor? Ne diyorsun?
Enough.
Gelsene ace atayım ya. Buradan gel. Ne olur iki kişi de buradan gelsin. Ne olur ne olur.
Reloading.
Testo Taylan ne olur.
Healing over here.
One enemy remaining.
Four. My ult's ready.
A.
Allah ace'imizi attık. <laughs> Vallahi attık lan. Güzel de bir ace çıkardık. Güzel. Pahalı mouse'a yakışır oldu. Yakışır oldu. Hiç ace atamadık çünkü. Bugün sinirlenmiştim. Bak Testo Taylan bak sinirlendim. Küfrettim ya. Güzel. Şöyle birazcık daha devam edeyim arkadaşlar. Belki ikinci yarısını hiç göstermem bile maçın. Çünkü yeterince hem Pearl'de de biraz göstermiş olduk. Burada da göstermiş olduk. Kafi gibi. Ee, en son mouse hakkında fikirlerimi söyleyip çıkışı koyarız. Ee, bu arada akşam da yayındayım bak. Akşam da yayına gel. Hocam yayınlara gelmeyi unutma bak. Her akşam yayındayım. Kick'e geliyorsun kardeşim. Yani bu kadar zor değil kardeşim benim. Alright guys, alright. Why you waiting all guys in my base? What is this brother?
Shut the fuck up. You just die. You peek. The end of the round.
Shut the fuck up bro. I am best player in the world bro.
Shut the fuck up.
Yo, yo, hey.
I don't care. You're not the best player in the world. It's unrated.
Bro, it's fucking unrated.
Bombardilo crocodilo bro. Bombardilo crocodilo bro.
Exactly.
Bombardilo crocodilo.
Motherfucker died and starts talking. Shut the fuck up.
Bro!
Spike planted.
Bye. Next. Here.
Last player standing.
Yani takım biraz garip bir takım. Değişik bir takım ama ben, ben mouse'umdayım kardeşim.
We get a pick, we move in.
Bana ne kardeşim takımdan?
Got it?
Bana ne kardeşim? Ben, ben ace'imi attım mı? Mouse'un mouse olduğunu gösterdim mi kardeşim? Gösterdim. O zaman yeterli mi kardeşim? Yeterli. Evet arkadaşlar, ucuz, orta ve pahalı mouse'larla videolarımız bu şekildeydi. Oyunlarımız bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Seri halini istiyorsanız arkadaşlar tekrar tekrar söylüyorum. Like ve yorum atmayı unutmayın. Kulaklığını, mousepad'ini, işte ne bileyim klavyesini, monitörünü hepsini farklı farklı ucuz, orta, pahalı olarak yapmayı planlıyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir ve mouse'lar hakkında umarım fikir sahibi olabilmişsinizdir. Yeni mouse alacak arkadaşlar için de bence güzel bir video olmuştur diye düşünüyorum. Ucuz mouse'dan hızlıca bahsetmem gerekirse başlangıçta çok alışamadım arkadaşlar. Çünkü ne bileyim böyle çok garip geldi, çok ağırdı ve tutuş tarzı bana uygun olmadığı için başlangıçta bir garipsedim ama oyunun sonlarına doğru, oyunun ortalarına doğru çok daha rahattım. Çok daha rahat edip hatta güzel güzel vuruşlar da çıkardık. Clutch'lar falan aldık. Orta mouse'a gelirsek Glorious Modelo bundan sonra sanki böyle bir mutasyona uğrayıp evrim geçirmişim gibi hissettirdi. Çünkü çok daha rahat, çok daha hafif ve her türlü tutuş tarzına da uygun olduğu için daha rahat ettim. Ve tabii ki kullandığım pahalı mouse B altı X Mini. Aa, bu da çok rahattı. Yani otuz dört gram bir ağırlığa sahip. Zaten küçücük, böyle elinizde kayboluyor mouse. Çok daha rahattım oynarken bununla efendim. Dediğim gibi umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın efendim. Akşamları Kick'te yayındayım. Kick'e beklerim. Kendinize çok çok iyi bakın. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.